Isparta Ticaret Borsası'nın katkılarıyla hazırlanan günün tarım bülteni ile karşınızdayız. Hoş geldiniz efendim. Şimdi tarımdaki gelişmeler. Sevgili izleyiciler, ticari süt işletmelerince yapılan içme sütü üretimi Mayıs'ta geçen yılın aynı ayına göre %11 düşerek 115.382 tona geriledi. Türkiye İstatistik Kurumu Mayıs ayına ilişkin süt ve süt ürünleri üretimi verilerini açıkladı. Buna göre toplanan inek sütü miktarı Mayıs'ta yıllık bazda %5.9 yükselerek 944.349 tona ulaştı. Toplanan inek sütü miktarı Ocak-Mayıs döneminde de geçen yılın aynı dönemine kıyasla %4 artarak 4.403.163 ton oldu. Ticari süt işletmelerince yapılan içme sütü üretimi Mayıs'ta geçen yılın aynı ayına göre %11 düşerek 115.382 tona geriledi. Ocak-Mayıs döneminde de içme sütü üretimi yıllık bazda %4.2 artarak 654.751 tona yükseldi. Mayıs'ta geçen yılın aynı ayına göre ticari süt işletmelerince yapılan yoğurt üretimi %6.4 artarak 104.691 tona, Ocak-Mayıs döneminde yıllık bazda %1.3 yükselerek 465.781 tona çıktı. Nisan'da 879.602 ton olan ticari süt işletmelerince toplanan inek sütü miktarı Mayıs'ta %7.4 artarak 944.349 ton oldu. Aynı dönemde 122.660 ton olan içme sütü üretimi ise %5.9 azalışla 115.382 ton olarak gerçekleşti. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe, geçen yıl 27 milyar dolarlık gıda ve tarım ürünü ihraç edildiğini, 2028 için gıda ve tarım ihracatını 50 milyar dolara çıkarmayı hedeflediklerini söyledi. Türkiye İhracatçılar Meclisi Tarım Kurulu Ağustos ayı toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıda gündem gıda ve tarım sektörünün ihracatı oldu. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe, Türkiye'nin 2028'de 400 milyar dolarlık mal, 200 milyar dolarlık hizmet ihracatı hedefi olduğunu belirtti. Hedefe ulaşmak için 27 sektörün maksimum katkıyı yapmasının büyük önem taşıdığını vurgulayan Gültepe, Türkiye'nin halen 27 milyar dolar düzeyinde bulunan gıda ve tarım ürünleri ihracatını 2028'e kadar 50 milyar dolara çıkarmayı hedeflediklerini söyledi. Gıda ve tarım en avantajlı sektörlerden. Gültepe, gıda ve tarımın ihracatta en avantajlı sektörler arasında yer aldığını belirterek, Türkiye'nin bu alanda uzun yıllara dayanan birikime, zengin bir ürün çeşitliliğine, ileri teknolojili ve yüksek üretim kapasiteli sanayi altyapısına sahip olduğunu kaydetti. Şimdi de bazı ticaret borsalarında işlem gören günlük fiyatlarla devam edelim.
Türkiye'de toptancı ellerindeki en az ve en çok işlem gören fiyatlar şu şekildedir. İstanbul Toptancı elinde papazlerin kilosu 60 lira ile 70 lira arasında. Birinci kalite karpuzun kilosu 9 lira ile 13 lira arasında. Birinci kalite kayısının kilosu 50 lira ile 100 lira arasında. Kirazın kilosu 40 lira ile 80 lira arasında. Şeftalinin kilosu 15 lira ile 30 lira arasında. Domatesin kilosu 15 lira ile 17 lira arasında işlem gördü. Bursa Toptancı elinde ise papazlerin kilosu 20 lira ile 30 lira arasında. Karpuzun kilosu 3 lira ile 12 lira arasında. Şekerpare kayısının kilosu 10 lira ile 60 lira arasında. Kirazın kilosu 9 lira ile 45 lira arasında. Şeftalinin kilosu 8 lira ile 30 lira arasında. Domatesin kilosu 5 lira ile 30 lira arasında işlem gördü. Ve son olarak Antalya Toptancı elinde en az ve en çok işlem gören fiyatlarsa Angelika eriğin kilosu 25 lira ile 40 lira arasında. Karpuzun kilosu 8 lira ile 11,50 lira arasında. Kayısının kilosu 35 lira ile 60 lira arasında. Şeftalinin kilosu 15 lira ile 28 lira arasında. Domatesin kilosu 12 lira ile 18 lira arasında işlem gördü. Bazı ticaret borsalarında ise canlı hayvan ve et ortalama fiyatları şu şekilde gerçekleşti. İstanbul Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu 233 lira ile 238 lira arasında işlem gördü. Bazı borsalardaki hububat fiyatları ise en az ve en çok olmak üzere şu şekilde işlem gördü. Eskişehir Ticaret Borsası'nda ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu 6,551 lira ile 7,201 lira arasında. İkinci derece arpanın kilosu 4,950 liradan işlem gördü. Polatlı Ticaret Borsası'nda ise ikinci derece beyaz arpanın kilosu 5,400 lira ile 5,865 lira arasında işlem gördü. Konya Ticaret Borsası'nda ikinci derece durum buğdayının kilosu 8,701 lira ile 9,113 lira arasında. İkinci derece beyaz sert buğdayın kilosu 7,769 lira ile 7,916 lira arasında. İkinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu 7,314 lira ile 8,190 lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu 5,700 lira ile 7 lira arasında işlem gördü.
Çiftçi ve üreticilerimiz için Isparta Ticaret Borsası'nın katkılarıyla hazırlanan günün tarım bülteninin bugün de sonuna gelmiş olduk. Yarın yine aynı saatlerde bu ekranlarda tekrar birlikte olalım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.
Gül yağı, doğanın bize bahşettiği sağlık ve güzellik. Doğal ve gerçek gül yağı öylesine kıymetli ki sahtesi de çok, taklidi de. Peki gerçek gül yağını diğerlerinden nasıl ayırt edebiliriz? Gül yağının ne kadar saf olduğunu ve gül çiçeklerinin ne kadar doğru bir şekilde işlendiğini anlamak farklı bir uzmanlığı gerektirir. Bu yüzden başka maddelerle karıştırılmış gül yağı ürünlerinin hangi oranda hangi yağlarla seyreltildiğini bilmek tüketici açısından mümkün değildir. O halde gerçek Isparta gül yağını aldığımızdan nasıl emin olabiliriz? Türkiye'de gerçek gül yağı, Isparta Ticaret Borsası'nın başvurusu üzerine Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından 2019 yılında 421 tescil numarasıyla koruma altına alınmıştır. Bu yüzden alacağınız Isparta gül yağının gerçek olup olmadığını bilmek artık çok kolay. Eğer etiketinde veya ambalajında bu logolar varsa içiniz rahat olsun. Bu gül yağı doğal ve gerçektir. Gerçek Isparta gül yağı için bu logolara sahip ürünleri tercih edin. Isparta Ticaret Borsası.